Programında. Abi. Nasıl lan, böyle miydi? Böyle miydi? Aman be, gel şöyle. Allah Allah. Allah Allah. Ne güne kaldık be. Ne güne kaldık be. Allah. Sıkıldım lan, sıkıldım oğlum. Bak TNT döşemekten bile sıkıldım. Böyle yapayım bari. En sevdiğim konudur, bilmiyorsunuz çünkü beni hiç izlemediniz. Beni daha hiç önce görmediniz, bilmiyorsunuz, izlemiyorsunuz beni. Niye izlemiyorsunuz? Çekiliş yapacağım diyorum. Nah yaparım çekiliş. Para yok, neyle yapacağım? Mal. Oh. Oh Allah, bir kere işe yaradınız be. Oh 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 Allah. Allah. Ne rahatladım be. Oh. Oh be. Tepede kömür varmış anasını satayım. Öf, ilk kez sonra çıktım. Allah, çok rahatladım. Evet beyler, ben Kadir Burak Korkmaz. Bazı videoları yüklemeyeceğim aslında. Survival olarak oynuyordum ki oynayamadım. Neyse, iyi günler, bay bay.